Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ey kardeşler, ihvanlar, bu videoyu izleyenler, İslam'ın içinde olanlar, İnsan dünyaya bir gaye uğruna gönderildi ve o gaye uğruna mücadele etmesi lazım. Bu dünyaya geliş gayesi Allahu Zülcelal Hazretlerini razı etmektir. Başka bir amacı, başka bir gayesi, amacı yok. Allah'ın dostlarını sevecek ve Allah'ı memnun, Azze ve Celle memnun edecek işlerde, amellerde bulunacak. Başka bir gayesi yok. Allah'ın düşmanlarıyla beraber olmayacak. Ey İslam'ın içindeki olduğunu iddia eden Müslüman kişi, ey kardeşler, ey Müslümanlar, ey ihvanlar, Allah'ın düşmanlarına muhabbet beslemeyin. Allah'ın düşmanlarıyla, tağutlarla, Ebu Cehillerle, Ebu Leheblerle, Firavunlarla, onların günümüzdeki yolunu tutanlarla beraber olmayın. Onların yolunu tutanlarla hareket etmeyin. Onlara muhabbet beslemeyin. Salihlerle beraber olun. Unutmayın. Şeyh Abdülhakim Ervasi Hazretleri'nin bir sözü vardı. Diyordu ki, hiçbir amelime güvenmem, lakin Allah'ın düşmanlarına düşmanlığım var. Bu çok doğru bir söz. Bu sözü insan, Müslümanlar kendilerine şiar edinmeliler. Ayasofya'yı kapatanlarla değil, açanlarla beraber olmalılar. Müslüman bunu görecek, burada hataya düşmeyecek. Ormanları yakanlarla değil, fidanları dikenlerle beraber olması lazım. Müslüman en azından sevmiyorsa bile İslam'a en çok kim yardım ediyorsa onun peşinden gidecek. Bunun bir hesabı olduğunu unutmayacak. Allah düşmanlarıyla, Allah'ın düşmanlarıyla iş tutanların bunun bir gün hesabını ödeyeceğini bilmesi lazım. İslam'ın içerisinde olan bir kişi nasıl Ebu Cehillerin peşinden gider? Nasıl Ebu Cehillerin, Ebu Leheblerin, tağutların yolunu tutanlarla beraber olur? Onların günümüzdeki temsilcileriyle beraber olur. Onlarla beraber hareket eder. İslam'ı yıkmaya uğraşanlarla beraber hareket eder. Bunu ne için, ne uğruna, hangi amaçla yapar? Ey Müslüman, sen akıllı olmalısın. Sen akıllı olmak zorundasın.
Sen salihlerin yolunu tutacaksın. Allah'ı sevenlerin Azze ve Celle yolunda olacaksın. Onlarla beraber hareket edeceksin. Esselamu Aleyküm.